Nihan,
Ağlama duvarımıza hoş geldin.
ağlama duvarı. Beş yıl önceye dönsen, biri gelse sana dese ki, bu adam var ya bu adam. Bu adam senin hayatının aşkı. Ama bütün ömrün değil. Bu öyle bir aşk ki yanında olduğunda yüreğini kavuracak. Çünkü bir adım ötende, bir adım ötende ama elini dahi uzatsan tutamayacaksın.
Yine de her şeyi baştan aynen yaşar mıydım?
Yaşar mıydın? Her şeye rağmen. Her şeye rağmen sana elimi uzatsam tutar mıydın? Tutar mıydın?
İyi ki doğmuşum.
İyi ki doğdun Nihan.
Yapardım. Yapardım Kemal. Her şeye rağmen, bugünümüze rağmen ben yine de senin bu elini tutardım.
Ama bu sefer beni kalbinden kazıyamazdın. Çünkü bir şansım olsa senden hiçbir şey saklamazdım. Hiçbir şey. O gece yanına koşa koşa gelirdim. Bırakma beni derdim. Ne olur bırakma derdim. Ne olursa olsun beni bırakma derdim.
Gidelim o zaman Nihan. Dönelim bütün dünyayı arkamıza. Sadece ikimiz gidelim.
Gidelim buradan. Bizi ayırmaya çalışan herkesten uzağa gidelim.
Birlikte olmak için. Sadece ikimiz için her şeyi göze alıp gidelim.
Yeter ki hiç ayrılmayın
Yeter ki hiç ayrılmayalım.
derdim. Bir şansımız daha olsaydı.
Ama olmadı.
Biz elimizdeki şansın kıymetini bilemedik. Kardeşlerimiz kadar cesur olamadık.
Eğer ki bir şansımız daha olsaydı, o zaman cesur davranabilirdik. Bir şansımız daha.
Keşke, keşke olsa.
Olabilir. Olabilir Nihan. Ama hayattan bekleyemeyiz artık bunu. Kendi şansımızı kendimiz yaratacağız. Ya ben ikimiz için bunu yapacağım. İkimiz için. Yapacağım.
Ne yapıyorsun?
Acıktım. Ona bakma, bana bak. İster misin?
Nihan.
Sen bilirsin. Bilmiyorum, ben böyle çok heyecanlanınca çok acıkıyorum. O yüzden yiyorum.
Ha. Kaynatmasan.
Sen beni dinliyor musun? Kurcalama diyorum, kes alakanı diyorum, yok.
Eğer seni dinleseydim bu işlere hiç kalkışmamıştım. Sen de tavuklu pilav yerine şimdi kendini yiyordun.
Doğru söze ne denir? Ama çok güzel. Kemal, eğer bu işe devam ediyorsak birlikteyiz. Bakma bana öyle. Ben de kendimi çok tuhaf hissediyorum. Sadece sen yaşamıyorsun ki bunları. Evde duramıyorum artık. Bu işin içinden nasıl çıkacağımı bilmiyorum.
Keşke biz de zamanında onlar gibi yapabilseydik. Keşke. Ama yapamadık. Şimdi bir umudun arkasından körleşmişçesine bakıyoruz. Ne olacak bilmiyorum. Bu işin sonu nereye gidecek bilmiyorum.
Patron saat kaç?
Zamanı geldi.
Aracı geldi.
Uf, Kemal çok heyecanlıyım.
Bir porsiyon daha ye istiyorsan. Nihan, eğer başarabilirsek.
Aha da kaçaklar geldi.
Hadi. Hadi. Zehir. Heh. Sen şuradan devam et. Ben de şuradan.
Ben ne yapacağım?
Sen burada bekliyorsun.
Sonra neymiş efendim? Kadınlarla erkekler eşit.
Ay başımın belası. Gelme diyorum hala geliyor.
Ne oluyor?
Tam sırası. Tam sırası.
İhbar var. Enselendiler.
Ee, ne olacak şimdi?
Nereye götürüyorlar öğrenelim. Nihan Hanım. Daha dur hiçbir şey bitmedi. Hemen süngün düşürme.
Yani ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Ne demek kayıtlar hiç açılmamış?
Başka yere götürüldüler.
Burası kesin.
Ne demek o?
Ben anlayamayınca benim başım ağrıyor gerçekten.
Karen'le kocasını kaçırdılar.
Yani?
Yani elde var sıfır. Başladığımız yere geri döndük.
E ama polislerin aldığını gördük. Kim nereye kaçıracak ki polislerin elinden?
Yenge, biri ayar çekmiş vaziyete.
Bu işte başka bir oyun var. Ve nerede bir oyun varsa benim aklıma sadece biri geliyor.
Neyse, ben kaçtım, sonra araşırız.
E hadi biz de gidelim artık.
Dur.
Ne oldu?
Senin için neler yapıyorum. Bunların bir tanesinden bile gocunmuyorum Nihan. Yorulmuyorum da. Ama artık takatim kalmadı. Ne olursa olsun. Ama buna dayanamıyorum. Tamam, ben hatalıydım. Seni bırakıp gitmemeliydim. Sana inanmamalıydım. Tamam, sen de hatalıydın. İlk günden beri bana güvenmen gerekiyordu.
Ama oldu.
Oldu. Olmaya da devam ediyor. Nihan, bizi ayıran, seni benden öteye atan ne varsa ben hepsine savaş açtım. Hepsine. Peki sen açtın mı?
Kemal, ben senin yanındayım. Bak buradayım.
Yetmiyor. Bana bunlar yetmiyor Nihan. Ben ailemi karşıma aldım. Görmüyor musun? Herkes paramparça oldu.
Sen ne yapabilirdin ki?
Bilmem. Belki de uzakta kalmalıydım. Ama yapamadım. Yapamadım. Nihan.
Hadi çıkar şu yüzüğü. Çıkar şu yüzüğü parmağından. Ver elini bana. Hadi. Ver. Gel gidelim açıklayalım her şeyi. Hadi Nihan. Her şeyi anlatalım. Hadi. Hadi.
Bunları Zeynep'le Ozan'ı ayırmak için söylemiyorsun değil mi?
Hayır. Bunları bizi birleştirmek için söylüyorum. Kardeşimin kimle evlendiğini öğrenmek istiyorum. Bak ben Ozan'ın suçsuz olduğuna inanıyorum. Sen de inanıyorsun. Hadi gel. Gel gidelim her şeyi anlatalım. Hepsi açığa çıksın. Bütün soru işaretlerini geride bırakalım. Eğer ki biz birlikte olursak daha güçlü savaşırız. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Bunu sadece ikimizin hayatı için istiyorum ya. Hadi gel. Gel gidip yardım alalım. Bu kumpası geçmişe gömelim. Hadi. Hadi ver. Hadi.
Kemal, telefonun çalıyor. Acil olabilir.
Efendim Vildan Hanım.
Merak edecek bir şey yok. Ağlama artık.
Tamam tamam. Tamam. Tamam ben hemen geliyorum. Canım kardeşim.
Nereye gittiğini söylemiş mi? Peki notta başka bir şey yazıyor mu?
Hayır. Sadece Zeynep'i getir bana.
Eğer kardeşimin başına bir şey gelirse bunun hesabını hiçbiriniz veremezsiniz. Hiçbiriniz. Şimdi elimi uzatsaydım gelmeyecektin.
Sen de uzatmayacaktın. Ses kaydı.
Numara yok.
Yapma yapma ne olur yapma yapma.
Kim yolladı bunları?
Anlaşılan şantajcı bize yardım etmek istiyor.
Yedek kıyafetin var mı?
O gece ne oldu sordular.
Kim olduğunu da biliyorsun sanırım.
Karın, karın geldi. Yanında da birisi var. Bir adam.
Kemal.
Emir biliyor.
Evet biliyor. Ama bizim bildiğimizi bilmiyor. Hazır mısın?
Neye?
Esas savaşa.